Oyunperest'ten herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft Big Dig oynamaya devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen bölümde ev yapmıştık. Ev yapmadan da bitirmeyeceğim demiştim. Ve tek part haline koyacağım demiştim. Öyle de yaptım. Yaklaşık 50 dakikalık bir bölüm oldu ama önemli değil. Arkadaşlar yine modlara değinmeyi düşünmüyorum. Biraz maden kazanmamız lazım. Dünyamız açılsın. Arkadaşlar bizim evimizin altında mağara vardı. Hatta sesler falan da geliyordu. Ben oraya video dışındayken gittim. Oraları torçladım. Hiçbir şekilde maden toplamadım. Zaten burada. Envanterim de burada. Her şey de burada. Hiçbir şekilde maden toplamadım. Sadece birazcık ses kesilsin diye o seslerden uzak durmak için, o sesleri bir daha duymamak için oraları sadece torçladım. Başka hiçbir şey yapmadım zaten. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey yok. Biraz madene inelim mi? Pardon. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu bölümde modlara değinmeyeceğim. Bu bölümde sadece biraz madene ineceğiz. Böyle atraksiyon falan yaşayacağız. Yani muhtemelen de ölürüz ama sağlık olsun ne diyelim. Şimdi şuradan taşları alalım. Çubukları alalım. Şunlar kalsın yanımızda. <coughs> Özür dilerim. Yemeklerimiz pişsin o sırada şu elmaları da alalım yemek olarak. Hatta şunları yiyeyim. Oyunun sesini kısmamışım arkadaşlar. Çok fazla ses geliyordu. Pardon. Nerede sesler? Oyunun sesini kıstık. Şu yemeklerden biraz pişsin de bir tane daha pişsin gidelim. Arkadaşlar çölde biraz maden bulması zor, o yüzden bizi birazcık uğraştıracak gibime geliyor. Crafting table nereye koyacağız? O da şurada dursun abi, ne yapalım? Hop dursun. Şöyle bir tane daha şey yapalım. Tamam. Madene gidelim arkadaşlar.
<coughs> Özür diliyorum. Şimdi arkadaşlar birazcık maden arıyorum da. Maden nerede bulabiliriz diye düşünüyorum da. Bir haritaya bakayım. Abi şurada şey var. Taş açığa çıkmış. Orada kesin maden vardır. Maden ihtiyacımızın bir kısmını oradan karşılayabiliriz diye düşünüyorum. Bakayım bir nasıl bir yer olduğuna. Ha, küçük bir yermiş ama. Hatta çok küçük bir yermiş. Ama şuradaki demirleri alacağım tabii ki. Demir yani bulunmaz nimet gerçekten. Akşam mı oluyor? Ha, evet. Mağarada, çünkü mağaradan çıkarken bayağı zorlanmıştım. Bayağı zaman geçmiş video dışında. Video dışında arkadaşlar söylediğim gibi başka hiçbir şey yapmadım. Sadece o madene gittim. O etrafı ışıklandırdım meşaleyle. Kapıyı da kapatalım. Yatalım ve sonraki bölümde, sonraki gün gidelim madene, mağaraya. Her neyse artık adı. Şöyle gidelim hızlıca. Hayır, girmeye. Tamam. Çok güzel. Şöyle hızlıca gidelim abi. Şurada kömür mü vardı? Evet, kömür. <coughs> Şu kömürleri de alalım. Başka kömür varmış. Tamam. Pardon. Düştük. Bunları şeyle alacağız zaten. Demir kazma yapmamız lazım. Bunu alabiliyoruz. Arkadaşlar bu az önceki gördüğümüz şu madenden pickaxe yani kazma yapabiliyoruz. Bayağı da dayanıklı oluyor yani. O da güzel bir şey bak var mı diye baktım, yokmuş. Şu kömürleri hızlıca alayım. <coughs> Kömüre, yani oyunun şu anda başlarında kömüre asla hayır demem. Çünkü kömür de gerçekten değerli bir maden. Bunu alabiliyor muyuz? Alıyoruz vallahi. Tamam, güzel. Şöyle inelim. Şunları da alalım. Bu neydi? Tin miydi bu? Evet, tin ore.
Şöyle şunları da alayım. Zaten başka da yoktur. Devamında farklı bir maden çeşidi çıkmaz diye düşünüyorum. Evet, galiba daha öyle. Bakalım. O bayağı bulduk yani ki. Değil mi? Bakayım var mı? Yok. Şuralara bakayım, yok. Tamam. Çıkalım buradan. Şurada başka maden var. Şurada demirleri unuttuk. Demirler olmazsa olmaz. Demirler önemli. Şu demirleri de alalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bir demir gördük, bir de bir şey konuşamadım lan. Bir tane demir yeri gördükten sonra gerisi geliyor. Bakalım kaç tane demir çıkacak. Bakalım bakalım. O demir değilmiş. Şurada var. Başka şurada bir tane daha var. Başka da yok. Buradan da çıkalım abi. Çok güzel. Evet. Şimdi farklı bir yere gitmeye zamanı geldi diye düşünüyorum. Şurada varmış. Ha, bunu kazamıyorduk değil mi? Bunu kazıyoruz ama. Güzel. Bu da tin değil mi? O da tin. Gördüğünüz gibi bir demir yerinden 28 tane çıktı. Demir. Tamam, bu şekilde bol demir bulabiliyoruz. Demir de bildiğiniz gibi çok önemli bir madenimiz. Minecraft'ta. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Maden nerede bulabiliriz? Çölde de maden bulmak biraz zor. Aslında o evin karşısından yardıralım direkt ya. Değil mi? Bence de. <clears throat> Şuradan. Çok güzel. Evet. Şuraya gideyim ya. Evet, orada da demir falan da vardı. Orada bir şeyler çıkabilir diye ümit ediyorum. Yine bir tane kuarts ve bir tane kuarts pickaxe yapabilecek kadar kuartsımız çıktı. Hatta iki tane. Bir tane kuarts pickaxe yapabiliriz şu anda. Kuarts arkadaşlar modlu Minecraft, yani modun getirmiş olduğu bir maden. Pickaxe dışında çeşitli şeyler yarıyor ama bence daha çok pickaxe yapımında kullanacağım. Çünkü çok da sağlam pickaxe'ler yapıyoruz onun sayesinde. Şurada demirler var, onları da alayım.
Gördüğünüz gibi copper var. Onu da alayım abi. Alabiliyor muyum? Alıyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Hep tam düşerken altına meşale koyduğunuz anda hepsi meşalenin üstünde yanacaktır. Yani yanma değil de elinize gelecektir. Şöyle. Tamam, orada daha maden yokmuş zaten orada. Tamam. Şunları da alalım. Copper'da gerçekten çok fazla karşılaşacağımız ve güzel bir madenimiz. Yani bunu alamıyoruz. Bu demiri de aldıktan sonra yolumuza devam edebiliriz. Burada başka maden yok. Tamam. Şurada tamam, gerek yok. Buradan dümdüz gideyim mi? Ha? Vallahi gideceğim. <coughs> Özür dilerim. Bu ne? Oralara hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Bunların sonunun ne olduğunu biliyorum. O için son şey. Yaş. Aynen. Şurada bir yer var. Oraya gideceğim. Gidelim. Şöyle suyun altından. Ya şurada kil varmış. Kil de lazım olacak. Her şey lazım olacak ya. Yani şu kaktüsten kile kadar. Her şey lazım olacak. Gidelim. Tak, çok güzel. Şimdi burada bir yerde bir mağara bulmaya çalışıyorum da. İnşallah güzel bir mağara bulabilirim. Bereketli bir mağara. Şöyle. Of. Heh. Şunları da alalım. Yani kömür gerçekten oyunun ilk başlarında çok fazla lazım olacak. Ama bir yerden sonra gerçekten hiç almayacağız bile. Şöyle pickaxe'inden bir tanesi kırıldı. Yedeği var. Ama yo, ben yedeği kullanıyormuşum zaten. Cenazım evet. Yedek kazmamız bitmiş. Şimdi şeye geçtik. Gel sen de. Sen de gel, kaçma. Tamam. Lan, heh, çok güzel. Evet. Şimdi arayışlara devam edeceğiz. Oo. Çok güzel be. Ha? Değil mi? Cidden harika. Buraya gidelim. Oo. Abi süper ya. Ve işte elmas, altın. Ben buraya bir C tuşuyla C, bir kere C tuşuna basarak buraya waypoint oluşturacağım. Ne diyeyim? Maden. Rengi de kırmızımsı bir şey olsun.
Heh. Evet, gördüğünüz gibi buraya waypoint attık. O. Vay abi, burası ne ya? Süper ya, vallahi süper. Şu demirleri alayım ben. Eve gideyim. Demir pickaxe falan yaparız, öyle geliriz buraya. Şu demirleri alacağım hemen. Evden uzaklaştım çünkü. Bundan sonra eve döneceğim. Eve de bir waypoint atıp devam edeceğiz yolumuza. Şöyle hızlıca topluyorum. Çok güzel. Tamam, burası bitti demirler. Bu demirleri alalım. Kömürleri şimdi alayım mı? Alayım ya. Değil mi? Fazla kömür göz çıkarmaz. Ama önce şu demirleri toplayacağım. <coughs> Ne öksürdüm la bugün. Arkadaşlar modlardan biraz bahsedeyim. Yani de bahsetmeye devam edeyim modlardan. Gerçekten çok geniş modlar barındırdığını söylemiştim size zaten. Peki hangi modlar var? Galacticraft var. Galacticraft'ta Ay'a çıkabileceğiz. Ay'a çıkacağız böyle. Ay taşı falan toplayacağız. Ay taşı da gerçekten çok estetik gözüküyor. Yani estetik açıdan önemli. Ve yine demir çıktı. Bakalım onun da kaynağı bu kadar geniş mi? Herhalde değil. Ama copper bulduk. Copper da iyidir. Yani madene kim hayırdır? Çok güzel. Şunları da topla. Topla. Pickaxe'imiz kırılmak üzere dedim ve kırıldı. Bu ne? Bu nereden geldi? Nereden geldi ki bu? Neyse tamam, önemli değil. Bir tane crafting table yapalım. Pickaxe yapalım mı? Yoksa eve mi gidelim abi? Vallahi eve gidelim. Eve gidelim eve. Şunları ye. Çok geç kaldık vallahi. Annemiz kızacak. <laughs> Evet. Şimdi eve gidelim. Evin nerede olduğunu bilmeyerek ilerliyorum. Şuradan gidersek bulabiliriz diye düşünüyorum. Aynen abi, şuradan da çıkarsak buluruz herhalde evimizi. Eve bir waypoint atalım ya giderken gidince.
<clears throat> Şöyle hızlı hızlı gidelim de. Canavarlar birazdan spawner olur zaten. Hasiktir. Olmuşlar bile. Lan koş. Kaç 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 kaç. İskelet sesi falan geliyor. Vallahi tırsmaya başladım. Hey Enderman. Nerede evimiz? Şuradan, değil mi? Aynen de. Burada da elmas var. Buraya da bir waypoint atayım. Diyeyim ki elmas. Güzel. Gidelim abi. Şuradan şöyle. Götün götün. Canavarlardan uzak duraraktan hızlıca eve gitmece. Yatsıya kadar bekledim. Evet, evimiz orada. Güzel. Yatsıya kadar bekledim. Eve gidip bir yatalım da hayırlısıyla. Oha. Ne yaptınız la siz orada? Ne yapıyorsunuz oğlum la? Atlama. Yaptık. Etrafımızda canavar yok. Ananı sikeyim. Ne yapıyor la? Korktum amına koyayım. Oç. Gel gel. Gel gel sen gel. Kapıyı kıracağım. Gel. Oç gel. Köylü zombi senin tipini sikeyim. Zırh yapmış ibne. Güzel. Güzeldi. Sen de gelemiyor musun orada? Orada mı kaldın? Oç. Böyle. Şunları, şu demirleri atayım da ben. Heh. Şu 64'lüyü atayım. Şuraya da şunları al. Şuraya da şunları attıktan sonra şunları chest'e koyuyoruz. Sonra düzenlerim chest'leri. Şunları şey yapıyoruz. Bunu at, şunu at. Şundan 5 tane yeter. Şunu at. Torç yapalım.
Çok güzel. Kömürler gelsin. Geldi. Şunları da at. Evet. Şimdi çıbık. Çubuk yapalım. Çubuk. Çok güzel. Şöyle pickaxe. Pardon. Pardon. Heh. İki tane quartz pickaxe yaptık. Ve quartz pickaxe'ler de gerçekten çok dayanıklı. Ve kesinlikle öneririm. Şunlardan bir tane kılıç yapalım abi. Tuş değil la kılıç. Çok güzel. Şunları koyalım. Şunu da koyalım. Tamam. Gidelim. Evet. C. Ev. Bu da mavi olsun. Evet. Tamam. Gidelim abi. Buradan dümdüz yardırırsak madenimize ulaşacağız. Quartz pickaxe'ler demir kazmanın kazabildiği her şeyi kazıyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam obsidian'i kazamıyor ama yani herhalde de kazıyordu. Ya da kazmıyor muydu? Yok ya, kazmıyordu. Evet, kazmıyordu şeyi, obsidian'i. Onun dışında her türlü madeni kazabilme yeteneğine sahip bu quartz pickaxe'ler. Gerçekten de çok dayanıklılar. Durability olarak çok fazla uzun ömürlü. Şöyle gidelim. Ama gerçekten o madeni bulmamız çok güzel oldu. Çok tatlı oldu cidden. Maden sıkıntısı çekmeyeceğiz inşallah. Ve şurada da bir petrol var gördüğünüz gibi. Eve kadar çekebilir miyiz ki? Çekeriz ya, ne olacak. Ve madenimize ulaştık. Güzel bir şekilde gidip kazalım. En son nereye kazıyorduk? Orada kapır falan görmüştük. Aynen şuradaydı. Tamam, kaz. Gördüğünüz gibi çok hızlı kazıyor. Taş kazmaya göre. Yani demir kazmadan da hızlı kazıyor. Tamam. Çok güzel. Ve yine kuarts. Güzel. Kuarts iyidir. Güzel. Harika. Çok fazla kömür geldi ya. Ama kömür lazım olacak çünkü. Kalsın. Kömür iyidir. Evet.
Şuradan devam edelim. Copper'ları toplamaya. Copper da cidden çok güzel ve önemli bir maden. Söylemiştim zaten 500 kere. Bu kömürleri toplayacağım. Yani çünkü ileride motor yapımında falan kaynak olarak kullanacağız. Kömürü yakıt olarak kullanacağız. Kömür o yüzden yakıt bakımından kullanacağımız için önemli. Ve toplayacağım. Yani en azından böyle 5-6 tane 64'lük yapalım. Kömürü. Çünkü oyunun başlarında kömür önemli. Cidden çok fazla çıktı. Şuradakini de alalım. Tamam. Çok güzel. Altını alalım. Bir tane çıktı. Şunları alalım. Çünkü bunlar pickaxe yapımında kullandığımız için ihtiyacımız olacak. Evet arkadaşlar şu anda bir dakika. Şurada gördüğünüz gibi yeşil dumanlar çıkıyor değil mi? Arkadaşlar bu orada uranyum, yani uranyum elementinin olduğunu gösteriyor. Peki nerede diye bakayım ben. Evet işte uranyum orada. Uranyum şu arkadaşlar. Gelsin. Uranit. Bunu bomba yapımında kullanacağız. Bomba yapımında mesela nükleer bomba falan yapacağız ileride. Allah nasip ederse. Onların yapımında kullanacağız. O bakımdan uranitler önemli. Ya mesela onu farklı bir şekilde işliyorsunuz. Mesela hemen göstereyim. Uranite. Uran. Şu arkadaşlar şunları enriched ya da breeding uranyum elde edeceğiz. Bunu da direkt fırında ısıtarak elde edemiyoruz. Onun özel bir düzeneği var. Ve yine mi akşam oluyor? Hayır, tamam, daha var. Hızlıca toplayayım şunları. Bunlar da arkadaşlar gerçekten saçma bir maden. Şunlardan veriyor. Esans mıdır ne veriyor? İşte ondan veriyor. Onları toplamayacağım. Çünkü pek işime de yaramıyor onlar. Şurada bir şey vardı. Şunu da alalım. Tamam yeter. Şu kömürleri alalım abi. Kömür önemli. Ama bir yerden çıkınca diğeri, yani devamı sürekli geliyor. Çok fazla var kömürlerden. Tamam. Şunları da alalım. Şunları da alalım. Al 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 al. Hepsini al. Çok güzel.
Şunları da toplayayım arkadaşlar. Ha, demir çıktı. Değil mi? Sağda hemen bak, görüyor musunuz? Sağda. Neyse dur. Şu tinleri toplayayım önce. Kazmam da canı az kalmış ama bayağı var yine. Evet. Demirler önemli. Demiri kim hayır diyebilir? Kimse tabii ki. Tabii ki kimse. <coughs> Çok fazla çıkıyor ama ya. Valla cidden. Yani bir an önce bir quarry yapalım da maden bakımından sıkıntı çekmeyelim bir daha. Nereden çıkacağız? Nereden geldiysek oradan çıkacağız abi. Ne? Cevabı basit. Heh. Şuradan çıktık. Kazmamızı elimize alıyoruz. Şunları alayım. Tamam. Şurada bir şey mi vardı? Yok, tamam. Devam edelim. Bu yine tin ama şu gördüğünüz lacivertimsi şey lead arkadaşlar. Lead ore. Değil mi? Evet. Lead ore. Bu da nadir bulunan bir maden. Çok da işe yarayacak ileride. O bakımdan toplamayın. Yani bu Big Dig'de önünüze çıkan her maden toplayın. Şunun dışında. Cidden çok gereksiz bir maden. Yani ne işe yaradığını da hala anlamış değilim. Şu elmasları alalım abi. Elmaslar olmazsa olmaz. Güzel. 6 tane çıktı. 7. 7 tane çıktı. Güzel. Güzel güzel. Şu altınları da alalım çünkü altın da gerçekten çok az bulunuyor. Yani normal demire bakarak, demire göre. Bak mesela yine demir çıktı. Gördüğünüz gibi. Tamam. Şunları da. Ama her yerden kömür çıkıyor ya. Neyse toplayayım ya. O da toplanmayacak. Lapis. Lapis arkadaşlar ilk defa gerçekten kaç yıldır Minecraft oynuyorum. Lapis'in ilk defa bir işe yaradığını gördüm bu Big Dig'de. Cidden çok şaşırtıcı. Lapis yani neye var ki yani neye yarıyor? Normal Minecraft'ta da yani pek kullanmadım. Renk vermek dışında.
Şu an, bu arada akşam oldu. Evimize gidelim abi. Şu taşları toplayayım da fırın yapacağız. Fırın yaparız. Hey. Ne oldu lan? Heh. Ev. Yine geç kaldık. Bir bakayım arkadaşlar kaç dakikamız olmuş. Evet arkadaşlar 27 dakikamız olmuş. Eve gidip bu bölümü bitirelim. Allah'ın izniyle sağ salim gidebilirsek, çünkü sırtımda yani bayağı fazla şey var. Maden var. Kaybetmek istemiyorum. Ve şurada da elmas var. Şunları da alacağım. Çok güzel. Nerede? Çok güzel orada. Hayır. Of. Ne yük düştük sen düştük lan. Evet. Şimdi evimize gidelim. Yatalım ve bölümü bitirelim. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Bu bakımdan bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar diğer bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.